Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hayatı üçüncü Bölüm. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hicreti. Ateşe atılma hadisesinden sonra Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ın ve ona iman edenlerin rahat ibadet etmeleri, ayrıca Nemrut ve Keldani kabilesinin üzerine gönderilecek olan ilahi azaptan da muhafaza olunmaları için hicret etmelerini emir buyurdu. İbrahim Aleyhisselam ve kendisine tabi olan müminler kavimlerinden ayrılıp hicret etmeye karar verdiler. Cenab-ı Hak onların bu durumunu methederek Kur'an-ı Kerim Mümtehine Suresi dördüncü ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. İbrahim'de ve onunla beraber bulunanlarda sizin için gerçekten güzel bir örnek vardır. Hani onlar kavimlerine şöyle demişlerdi: Doğrusu biz sizden ve Allah'tan başka tapmakta olduklarınızdan uzak kimseleriz. Sizi, batıl dininizi inkar ettik. Artık siz sadece Allah'a iman edinceye kadar sizinle bizim aramızda ebedi olarak düşmanlık ve kin başlamıştır. Allahu Teala böylece Halilini ve müminleri selamete çıkardı. Ayet-i kerimelerde şöyle buyrulur. Lut da ona iman etmişti ve İbrahim, ben Rabbime onun emrettiği yere hicret ediyorum. Şüphesiz o mutlak güç ve hikmet sahibidir dedi. Ankebut suresi yirmi altıncı ayet. Biz onu ve Lut'u kurtararak içinde cümle aleme bereketler verdiğimiz ülkeye taşıdık. Enbiya suresi yetmiş birinci ayet. Hazreti İbrahim Aleyhisselam kimlerle hicret etti? İbrahim Aleyhisselam Babil'e, oradan da Lut, Sare ve bir mümin topluluğu ile birlikte Urfa'nın güneyinde bir kasaba olan Harran'a hicret etti. Lut Aleyhisselam onun yeğeni, Sare ise amcasının kızıydı. Rabbinin emri mucibince İbrahim Aleyhisselam Sare ile evlendi. Hazreti Sare, ahlak-ı hamide sahibi saliha bir kadındı. İbrahim Aleyhisselam'a karşı son derece itaatkar idi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Firavun. İbrahim Aleyhisselam daha sonra yine emri ilahi üzerine zevcesi Sare ile Şam'a, oradan da Mısır'a geçtiler. Lut Aleyhisselam da peygamber olarak Sodom'a göç etti. Sodom, Lut Gölü'nün bulunduğu yerdir. Altı üstüne çevrildiği için ayet-i kerimede mü'tefike denilmiştir.
Mısır'ı Firavun ailesi idare ediyordu. Bunlar zalim ve kibirli kimseler idi. Huduttan yabancı ve güzel bir kadın şehre girdiği zaman hemen Firavun'a bildirirlerdi. Evli ise kocası öldürülür, eğer erkek kardeşi var ise kadın ondan istenirdi. İbrahim Aleyhisselam yanında Sare validemiz olduğu halde huduttan geçince yine saraya haber gitti. Cemal sahibi bir kadının Mısır'a girdiği bildirildi. Sare validemiz İbrahim Aleyhisselam'dan soruldu. O da din kardeşi manasına kardeşimdir dedi. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam'a dokunmadılar. Sare'yi alıp saraya götürdüler. Bu hususla alakalı olarak Buhari'de geçen bir hadisi şerifte şöyle buyrulur. Sare saraya girince hemen abdest alıp iki rekat namaz kılmak üzere huzuru ilahiye durdu. Namazı bitince Cenab-ı Hakk'a şöyle iltica etti. Ey Allah'ım! Ben sana ve senin peygamberine inanmış, iffetimi de zevcimden başkasına karşı titizlikle korumuş bir kulun isem, şu kafiri bana musallat etme. Firavun Sare'nin yanına yaklaşmak istedi, birden nefesi kesildi. Felç oldu. Çünkü Allah Sare'yi onun şerrinden korumaktaydı. Firavun korkusundan onu serbest bıraktı. Cariyesi Hacer'i de hediye olarak ona verdi. Buna hayret eden etrafına, bu kadın bir cinnidir. Benimle biraz daha kalsa neredeyse helak olacaktım. Zararından korunmak için ona Hacer'i verdim dedi. Cenab-ı Hak biz kullarına salih amellerimizde kendisine tevessül etmemizi ve kendisinden sabırla yardım talep etmemizi emrederek şöyle buyurur. Ey iman edenler! Namaz ve sabırla Allah'tan yardım isteyiniz. Bakara suresi yüz elli üçüncü ayet. Nitekim Sare validemiz de namaz ve sabırla Allah Teala yaptığı ilticasının neticesinde kurtuluşa ermiştir. Firavun'un kızı Hurya, Hazreti Sare'yi çok sevmiş ve ona bir miktar mücevherat hediye etmişti. İbrahim Aleyhisselam bunları görünce, bunları götür, geri ver. Bunlar bize gerekmez dedi. Sare onları geri götürdü. Hurya durumu babasına anlatınca Firavun buna şaşa kaldı ve muhakkak ki bunlar üstün ve şerefli bir kavimdirler. Temiz ve asaletli bir soydan gelmektedirler dedi. İbrahim Aleyhisselam Sare ve Hacer ile birlikte Mısır'dan Filistin'e döndüler. Seb denilen ıssız, sessiz bir yerde konakladılar. İbrahim Aleyhisselam bir kuyu kazdı. Oradan berrak, şeffaf bir su çıktı. Bir müddet sonra yiyecekleri kalmadı. İbrahim Aleyhisselam şehre doğru yol almaya başladı. Biraz gittikten sonra yolda düşündü.
Parası olmadığı için geri döndü. Sare ve Hacer birdenbire ümitsizliğe kapılmasınlar diye çuvalına kum ve çakıl doldurdu. Konakladığı yere bu şekilde döndü. Çok yorulmuştu. Çuvalı bırakıp hemen uyuyuverdi. Sare Hacer'e çuvalı aç dedi. Çuvaldakiler buğday olmuştu. Hemen onu öğütüp un yaptılar. Ekmek pişirdiler. İbrahim Aleyhisselam uyandığında buna çok şaşırdı ve Rabbine şükretti. Zamanla Seb beldesinde bereket arttı. Allah'ın nimetleri bollaştı. Gelip geçenler burada iskan ettiler ve kalabalıklaştılar. Fakat sonunda nankörlük ederek İbrahim Aleyhisselam'a kendi açtığı kuyudan su vermek istemediler. Halilullah buna çok incindi. Bir peygamber gönlünün bu şekilde kırılması üzerine sular çekildi. Büyük bir susuzluk başladı. Zavallı gafiller bu durumu görünce çok pişman oldular. Gafletlerinden dolayı İbrahim Aleyhisselam'dan özür dilediler. Affedilmeleri için dua etmesini rica ettiler. Çok halim bir peygamber olan İbrahim Aleyhisselam'ın onların bu isteklerini kabul edip de Hakk'a iltica etmesi üzerine rahmet-i ilahi ile sular yeniden bollaştı. Nemrut ve Keldani kabilesinin helakı. İbrahim Aleyhisselam Babil'e hicret ettikten sonra gurur ve kibre kapılarak iman etmeyen Keldani kavmi üzerine toz halinde sivrisinek sürüleri indi. Putperestlerin kanlarını emdiler. O bedbahtlar kurumuş insanlar haline gelerek helak oldular. Bir sinek de Nemrud'un burnundan girerek beynine geçti. Mağrur Nemrut ağrısından dolayı durmadan başına tokmak vurdururdu. Nihayet hızla gelen bir tokmakla başı parçalandı. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ona İbrahim'e bir tuzak kurmak istemişlerdi fakat biz onları daha çok hüsrana uğrayanlar haline getirdik. Enbiya suresi yedinci ayet. Nitekim dünya saltanatı ile kibir ve gurura sürüklenen Nemrut ve bedbaht kavim bütün insanlığa ibret olmak üzere toz halindeki sinekler tarafından kanları emilerek insan kuruları haline geldiler. Kuşların canlanması. İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi, ölüleri diriltmekteki kudret tecellini dünya gözüyle görmeyi arzu ediyorum diye iltica etmişti. Bu hadise Bakara suresi iki yüz altmışıncı ayette şöyle anlatılır.
İbrahim Rabbine, ey Rabbim, ölüyü nasıl dirilttiğini bana göster demişti. Rabbi ona, yoksa inanmadın mı buyurdu. İbrahim, hayır inandım fakat kalbimin mutmain olması için görmek istedim dedi. Bunun üzerine Allah Teala, öyleyse dört tane kuş yakala, onları kendine alıştır, sonra onları kesip parçala. Her dağın başına onlardan bir parça koy, sonra da onları kendine çağır. Bak nasıl koşarak sana geleceklerdir. Bil ki Allah azizdir, hakimdir buyurdu. İbrahim Aleyhisselam, ölen bir canlının yeniden nasıl dirileceğini merak etmiş ve bunu kendisine göstermesini Rabbinden istemiştir. Allah Teala ona ayette geçtiği gibi maddi bir misalle cevap vermiş, ancak dirilişin mahiyetini izah etmemiştir. Çünkü insanın bilgi kapasitesi yeniden dirilme gerçeğini layıkıyla kavramaya elverişli değildir. Bundan önceki ayetlerde de geçtiği gibi peygamberlere verilen bu örnekler birer mucizedir. Mühim olan Allah'ın bütün canlıları, özellikle insanı mutlaka diriltip hesaba çekeceğine kesinlikle iman etmektir. Şu da var ki her şeye gücü yeten Allah Teala bizzat kendisi dilediği şekilde dirilttiği ve hayat verdiği gibi bunu kulları eliyle de gerçekleştirebilir. İbrahim Aleyhisselam'ın elinde tahakkuk eden bu hadise buna örnek olarak verilebilir. Şüphe yok ki benim Rabbim hayat verir ve öldürür diyen Hazreti İbrahim, ey Rabbim dediği zaman, ey hayat vermeye ve öldürmeye gücü yeten Rabbim demiş oluyor. Ölüleri nasıl diriltirsin demekle de bir bakıma bilirim ben, bilirim sen ölüleri diriltirsin fakat bunu nasıl yaptığını bilmediğimden acaba senin diriltme vasfın benim vasıtamla da tahakkuk edebilir mi? Bana bunu göstermeni niyaz ediyorum demiş oluyordum. Cenab-ı Hakk'ın ey İbrahim yoksa inanmadın mı ikazı üzerine Hazreti İbrahim, hayır ya Rabbi, bilakis iman ettim. Sen dilediğin zaman hayatı bana, bende gösterdiğin gibi diriltmeyi de gösterirsin, ancak kalbimin rahat etmesi için o imanın verdiği şevk ile kalbime düşen ümit heyecanını dindirmek, imandan yakini, kesin bilgiye, ondan da müşahedeye geçmek için istiyorum dedi. Ve asıl maksadının her türlü leke ve kusurdan temizlenmiş bir kalp elde etmek olduğunu ve bu şekilde makamı hullete, gönülden muhabbet ve dostluk makamına erip sonsuza dek Halilullah, Allah'ın dostu olarak kalmaktan ibaret bulunduğunu ortaya koydu.
Aklın ilk vazifesi Allah'a iman etmektir. Fakat akıl her durumda bir kaynak, bir başlangıç noktası ve dayanak arar. Onu Hakk'ın izzetine teslim edip, onun sağlam kulpuna yapışmak ve hikmetine uymak gerekir. Değerli kardeşlerim, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hayatının üçüncü bölümünü sizlerle paylaştım. Rabbim istifade eden kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.